Tazminat hakkımız söke söke alırız. Ankara Üniversitesi, Ankara Tıplar Vakfı Antıp AŞ'de çalışan Aralık 2023'ten beri işsiz bırakılan, tazminat haklarımız ödenmeyen işçileriz. Buraya toplanmamızdaki temel gaye var olan tazminat haklarımızın gasp edilmemesi için birlik ve beraberliğimizdir. Aralık 2023'ten itibaren işimize son verilmiştir. 4857 29. Kod 29'a esasen işten çıkartıldık. Ankara Üniversitesi'ne ait 11 tane işletme, restoranlar, kafeler, otopark, market ihaleleri yapılması ile ihale usulüne istinaden bizleri iş garantisi olmaksızın bizleri bu zor şartlarda işsiz bıraktılar. Ve aynı zamanda tazminat haklarımızı gasp etmeye çalışmaktadırlar. Bu sebepten dolayı Antıp işçileri olarak günlerdir basın açıklaması ile sesimizi duyurmaya çalışmaktayız. Tazminatlar konusunda gerek Ankara Üniversitesi, gerek Antıp AŞ, gerek Antıp Vakfı olarak sorumlu olmadıklarını ima etmeye çalışmaktadırlar. Kesinlikle hiçbir kimse bu konu üzerinde sorumluluk kabul etmemektedir. Bizler biliyoruz ki hiçbiri bu konuyla ilgili sorumluluk ve muhatap olmamak istemeseler de bizlerin sorumluları ve muhatapları Ankara Üniversitesi Antıp Vakfı hocalarıdır. Çünkü bizler yıllarca Ankara Üniversitesi hocalarına, misafirlerine hizmet vermiş birimlerde çalışan işçileriz. Hocalarımızın şunu bilmesini istiyoruz. Bizler kullanıp kaldırıp atılacak insanlar değiliz. İnsanlar yıllarca üniversite hocalarına, misafirlerine varana kadar hizmet verdi. Bu terbiyesizliktir. Bu vurdum duymazlıktır, umursamamazlıktır. Bunların her biri üniversite öğretim üyesidir. Bunların her biri öğrenci yetiştiren insanlardır. Bu ülkeye mal olan insanlardır. Yaptıkları hukuksuzluktur.